İyi adammış doktor ya. Gerilmiştim ben de baştan ama rahatlattı ha, değil mi?
Hmm, çok rahatladım.
Ya Pınar asma artık şu yüzünü ne olur ya. Alacağız işte ilaçları. Başlayacağız tüp bebek tedavisine.
Yine de yüzde yüz çocuk olacak demedi ama.
Of ya olmaz da demedi Pınar adam. Neden hep kötü tarafından bakıyorsun ki olaya?
Ya asıl sen nasıl rahat olabiliyorsun böyle ya? Sanki yarın alıyoruz çocuğu kucağımıza. İlacı var, mikro enjeksiyonu var, beklemesi var. Daha bir sürü aşama var. Hiç mi stres olmuyorsun Ali ya?
Oluyorum tabii Pınar. Sıkılıyorum, daralıyorum. Ya uykularım kaçıyor. Ama sonra...
Sonra ne?
Sonra sen geliyorsun aklıma. Aslan gibi karım var diyorum. Dayanırız. Birlikte bunu da hallederiz. Başarırız diyorum.
Sevdiğin için böyle söylüyorsun. Üzülmeyeyim diye.
Sevmekle ilgisi yok bunun Pınar. İnanıyorum ben sana. Kendimden çok sana. Bak ben babamı tanımadım. Annemi yirmi yıldır görmedim. Görmek de istemedim. Tek ailem sensin bu hayatta. Başka da hiçbir şeyim yok. Bir de çocuğumuz olsa. Düne kadar bomboş yaşayan, neredeyse kimsesiz bir heriftim ben. Düşünsene, takmışım seni koluma, kucağımızda bebeğimiz. Bu resim var ya, başımı döndürüyor Pınar. Yani bir omuz atsam dünyayı yıkacağım sanki. Koca adam olacağım sayende. Değmez mi bunun için uğraşmaya, sabretmeye? Hele seninle olduktan sonra. Söylesene Pınar, değmez mi?
Hmm, canım benim. Değer tabii ki. Her şeye değer.
Hadi.